Sevgili ustam, hamurunda maya var mı?
Mehmet abi bunun hamurunda sevgi var Mehmet abi. Maya falan değil de bunun hamurunda sevgi var. Sevgiyle mayalıyoruz biz bunu. Yemin ediyorum sevgiyle mayalıyoruz.
Aç ustam. Aa böyle işte. Aç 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 aç.
Dökülüyor görüyorsun işte lahmacun.
Ustam. Ramazan ustam. Bu bir porsiyon Antep usulü yiyen isteyenler. Merhaba sevgili dostlar. Hoş geldiniz. Neredeyiz? Osmaniye'deyiz. Osmaniye'deki lezzeti sizlere göstermeye devam ediyoruz. Nereye geldik? Atatürk Caddesi'nde Rauf Bey Mahallesi var. Burada bulunan Edessa lahmacuna geldik. Burada dediler ki hem Antep usulü hem de Urfa usulü çıtır bir şekilde bir lahmacun yapıyor. Lahmacun seviyorsanız kesinlikle bu video tam size göre. Fiyatını söylemeyeceğim. Fiyatını en sonunda söyleyeceğim. Fiyat performans açısından ultra iyi. Hazırsanız güzel bir video başlıyor. Hadi o zaman içeri geçiyoruz. Vahit Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar Erdal abi, teşekkür ediyorum.
Nasılsın, iyisin?
Elhamdülillah abi sağ ol sen.
İşler nasıl ustam?
Şükür Allah'ın keremine hiç sıkıntı yok abi.
Bir yaramazlık yok.
Yok çok şükür abi. Çalışıyoruz, mücadele devam.
Vahit Usta, Osmaniye'ye geldik.
Efendim Erdal abi.
Farklı farklı mekanları gösteriyoruz.
Başımla gözüm üzerine. Evet.
Her şeyi yedik, dedik ki bir de bir lahmacun yiyelim. Lahmacun için de dediler ki Edessa'ya gitmen lazım. Doğru yerde gelmişiz diye düşünüyorum.
Evet. Abi Allah'ın izniyle doğru adrestesin. Ha, kesinlikle doğru adrestesin.
Doğru adres.
Çünkü burası emeğin birleştiği, lezzetle birleştiği yer abi. Allah'ın izniyle hiç sıkıntı yok. Sen Edessa'dasın. Allah'ın izniyle memnun kalkacaksın. Gönül rahatlığıyla da yemeğini yiyip gidebilirsin abi. Hiç sıkıntı yok.
Yani
Lahmacun öyle kolay bir yemek değil aslında istersen. Emek istiyor, fedakarlık istiyor.
şimdi ben şimdi ilk sorumu soruyorum bak. En büyük emek nerede biliyorsun?
Sor abicim.
Şu elindeki merdanede. Şurada bir makine görmüyorum.
Abi bir de kesinlikle makinasız.
Makine işi ucuza kaçar.
Kesinlikle abi.
Lahmacunun var ya böyle balon gibi şişer.
Kesinlikle lahmacun.
Ben diyorum ki merdane şarttır. Yok diyor, ne alakası var?
Yok kesinlikle merdane el lezzeti ayrı bir olaydır.
Evet.
Emek ayrı bir olaydır.
Bu da ustalıktır ha, onu söyleyeyim sana.
Çünkü kesinlikle bu bir sanattır.
Değil mi? Biz üç kardeş burada böyle çalışıyoruz böyle.
Evet abilerimle beraberiz burada abi.
Bu abinin ismi neydi?
Mehmet abim, Ramazan abim.
Mehmet abi. Şu Ramazan abi.
Evet abi.
Üç kardeş buranın başına geçmişsiniz.
Çok şükür evet. 11 yıldır burayı biz çalıştırıyoruz abi.
Evet.
Osmaniye'de artık şükürler olsun, Osmaniye olsun, çevre illerimiz olsun.
Evet.
Bir ismimiz oldu. Yavaş yavaş ilerliyoruz şükür. Hızlıya gerek yok abi.
Bak ben seni tanımıyorum. Bir polis bana seni tavsiye etti.
Evet abi.
Git dedi, güzel bir lahmacun ye dedi.
Allah razı olsun. Allah sizlerden de ondan da razı olsun.
Şimdi gördüğüm kadarıyla oraya geçeyim mi?
Erdal abi bunlar bizim Antep çıtır lahmacunlarımız.
Antep usulü.
Kesinlikle.
Tamam.
Soğanlı lahmacunumuz, Urfa diye tabir ettiğimiz lahmacunumuz da var.
Evet. Evet.
Tabii bunlar müşterinin isteğine bağlı. Müşterimiz soğansız yemek isterse Antep lahmacunu, soğanlı yemek isterse, Urfa yemek isterse soğanlı lahmacundan veriyoruz.
Evet. Evet.
Müşterinin taleplerine karşılık.
Peki ustam, bu içindeki et yoğun görünüyor bu şekilde.
Evet. Evet, evet. Kesinlikle yoğun şekilde et kullanırız biz zaten abi.
Bir de aynı o şekilde. Bir de bol zebzeli görünüyor.
Evet abi. Evet.
Antep usulü.
Kesinlikle Antep. Ama şimdi lahmacun deyip geçmemek lazım abi.
Bunda
Bunun öncesine inmek.
hileyi çok kaldırır ha. Her türlü hileyi kaldırır.
Tabii bir de bunun en temel en başına dönmek lazım.
Müsaittir.
Bu biberler tek tek temizleniyor, tek tek yıkanıyor.
Evet. Evet.
Maydanozlar olsun, sarımsağı olsun. Bunların hepsi tek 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 işlenerek bu tezgaha geliyor. Bu tezgahtan da millete, müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Peki boyut bu şekilde mi ustam?
Tabii boyutumuz bu şekilde. Bunun iki tanesi bir porsiyon.
Bir dakika ustam. Boyutları bu şekilde mi oluyor ustam?
Evet, ikisi bir porsiyon Erdal abi bunların.
İkisi bir porsiyon.
Ama iç deyince, iç hazırlanmak deyince ben tabii ustalarıma bırakırım. Orada karışacak hiçbir şeyim yok benim abi.
Bir de bir şey daha var ustam. Bak şurada.
Onlar sanatkar abi orada.
Ramazan Usta böyle bir yana geçebilir misin? Odun ateşi kullanıyorsun. Doğal gaz kullanmıyorsunuz.
Yok, doğalgaz yok abi.
Taş taban diyoruz biz ona.
Kesinlikle. Kara ocak. Kara ocak diye tabir ettiğimiz şey.
Kara ocak.
Evet.
Öyle mi diyorlar?
Evet abi.
Sevgili ustam, hamurunda maya var mı?
Mehmet abi bunun hamurunda sevgi var Mehmet abi. Maya falan değil de bunun hamurunda sevgi var. Sevgiyle mayalıyoruz biz bunu. <laughs> Yemin ediyorum sevgiyle mayalıyoruz.
Şöyle lahmacun
Görmedim diyor.
Estağfurullah.
göstereyim.
Şaşırdım diyor.
Öyle bu şekilde kürek gibi böyle ip
Yoktur baba, hamurunda maya olmaz.
Tabii.
ince be. Abi bak ama
Maya şişirler Allah.
Ramazan Bey, Ramazan Ustam bir gösterir misin Erdal abime yardımcı olur musun?
bak görür müsün? Yo yo bak. Şu inceliğe bakar mısın bak bak.
Onu bir sanat eserini bir icra et abi.
Bak ha bak olay budur diyorsun.
Onu göster ya.
Olay budur abi. Süpersin abi.
Kısık ateşte pişiriyor.
Evet.
Hamur fırında olmaz abi.
Bir kardeş yaptı, bir kardeş doldurdu. Şimdi o ürünün son hali sende oluyor. Eğer iyi pişirmezse bir kenar taş olur, bir kenar hamur olur değil mi?
Ya yanabilir, çiğ bırakabilirsin.
Doğru mu?
Mesela fırın alevli olursa eti zepsisi bitmeden, pişmeden hamuru pişer.
Değil mi?
Tabii.
Yani sadece yaymak yetmiyor. Güzel pişirmek de önemlidir.
Tabii, tabii, tabii ki, tabii. Bak Erdal abi şöyle düşün. Bir makinanın işçisi gibi düşün.
Evet.
Bir tanesini kırdığın zaman kaliteyi bozar.
<laughs> O zaman kimse bu üç kardeşe bir şey yapmasın sakın
Olay budur abi. Hepsi birbirine bak. Tabii
Allah razı olsun.
sakın abi.
altyapı bütün şeyler için böyledir yani.
Ne demek?
Evet.
Bir tanesi olumsuz olursa bütün emekleri diğer iki emeği de yok etmiş olur.
Evet.
Ki arka perdeyi de yok etmiş olur.
Kesinlikle katılıyorum abi.
Kesinlikle.
Kesinlikle sana katılıyorum.
Bu işin sırrı nedir diye soracak olursan da bizim atalarımız derdi ki rüyasını görmediğin işi yapmayacaksın.
Ya.
Bir daha söyler misin?
Rüyasını görmediğin işi yapmayacaksın. Olay budur abi.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum ustama.
Ve bir işi aşk ile yapmıyorsan o işi hiç yapma. Bırak aşkla yapacak adamlar yapsın.
Tabii ki.
Osmaniye'deyiz ama üç kardeş Urfalı.
Evet, Urfalıyız. Evet, evet abi.
Yani yok muydu daha önce bu iş yapan, yoksa siz mi getirdiniz bu kültürü buraya? Nasıl oluyor abi?
Yo estağfurullah, burada vardı
Estağfurullah.
He.
yani yıllardır var. Biz 94'te bulaşıcı olarak bu mesleğe başladık. Neticesinde kademe kademe. Hani derler ya çekirdekten yetişme, bizimkisi öyle.
O şekilde. Süslü Antep veriyorsunuz.
Antep
Zebzeli böyle, sarımsaklı böyle.
lahmacunda soğan yoktur, sarımsak vardır.
Evet. Evet. Evet.
Ama Antep Osmaniye'nin iklimleri biraz Antep'e göre şey olduğu için
Evet.
Antep kadar yoğun sarımsak bulunmaz.
Evet.
Antep'in havası kurudur, buranın nemlidir.
O yaptığın ne ustam?
Bu şeydir, bu normal küçük Urfa lahmacunu.
Küçük. Bir küçük bir büyük yapıyorsun normalde.
Büyük Antep olur. Antep dediğimiz büyük Hamur gramajı aynen bunlar dört tanesi.
He. Ondan iki tane bir porsiyon oluyor. Ondan iki tane bir porsiyon oluyor.
Dört tanesi bir porsiyon.
He, dört tane bir porsiyon.
Şimdi mesela bunun hamuru 100 gram. Evet.
Çok iyi anladım ustam.
Erdal abi tabii bizden önceki değerli ustalarımız vardı. Biz Estağfurullah, biz getirmedik bu mesleği buraya.
Hayır ben merak ettim, o yüzden sordum ha.
Tabii anlıyorum ben seni.
He.
Bizim de çok değerli kıymetli ustalarımız vardı. Onlara da saygı duyuyoruz zaten.
Evet.
Çoğunun elinin altında çalışmışlığımız, işte ondan biraz bir şeyler kap, ondan biraz bir şeyler kap. Ama kesinlikle benim ustalarım benim iki abimdir yani. Ben zanaatı da, mesleği de, bu işi aşk ile, sevgiyle yapmayı da ben bunlardan öğrendim.
Yarım porsiyon Antep usulü, yarım porsiyon da Urfa usulü lahmacun yap.
Tamam abi. Tamam. Tabii ki.
Bunu tadına bakalım, değerlendirmemizi yapalım.
Kesinlikle başım üstüne. Biz sana inşallah bunlardan yapalım abi. Sen de afiyetle ye.
Eyvallah.
Ondan sonra 10 numara.
Bugün itibariyle ustam bir porsiyon lahmacun Antep ne kadar?
Kesinlikle. 28 lira.
28 lira.
Evet.
Ama içerisinde 120 gram et var.
Tabii.
Efsane, çok iyi.
Ya denemek lazım, öyle diyelim.
Diyarbakır'da bir porsiyon olmuş 50 lira.
Ya.
Sana onu söyleyeyim ben.
İşte Osmaniye'miz biraz daha hani tabii Osmaniye'nin şeyleri biraz daha şeydir abi.
Maddi durumu biraz daha diyorsun ki. He. Peki Urfa olunca ne oluyor ustam böyle? Bir porsiyon Urfalı olunca ne oluyor?
O da 28 lira. Aynı.
28 TL.
Fiyatlarımız aynı, evet.
Bir de masadakiler var.
Kesinlikle. İşte ya bunun yanına içecek
Tamam ustam.
İki kişi gelip karnı doyursa ödeyeceği para 70 liradır.
ekleyebilirsin. Aynen. İki kişinin en fazla.
En fazla ayranıyla, suyuyla, salatasıyla verdiği para 70 lira.
Diyarbakır'da bugün itibariyle lahmacun porsiyonu 50 lira.
Bir adamın maliyeti.
Tabi yerine göre 40 lira da var ama kimisi ortalama 50 diyelim abi.
Evet.
Bakma ya.
Aa, bu da Urfa diyorsun değil mi ustam? Urfa.
Urfa'nın kırmızı biberi mesela Antep'ine göre daha azdır.
Nedir Ahmet'i ara.
Çünkü soğan da olduğu için.
Evet.
Mesela Antep biraz daha kırmızı biberi fazladır.
Soğan, burası soğan ağırlıklı değil mi ustam?
Tabii soğan.
Tamam.
Soğan, domates.
Kuşbaşılı kaşarlı pidelerimiz bu şekilde.
Tamam.
Şöyle bırakalım abi.
Bu şekilde. Bu bir porsiyon.
Kesinlikle bunlar birer, her bir tanesi bir porsiyon bunların.
Bugün itibariyle ne kadar bir kuşbaşı bir porsiyon fiyatımız?
Bir kuşbaşılı kaşarlı pidemizin fiyatı 35 lira.
Tamam.
Bunları şimdi sana yedireceğiz baba.
Tamam ustam. Tamam, böyle temizliyorsun.
Tabii tabii.
Bu da iç malzemesi. Bir tane ver ustam. Bir porsiyon, yarım porsiyon. Evet. Aç ustam. Aa, böyle işte. Aç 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 aç.
Dökülüyor, görüyorsun işte lahmacun.
Ustam. Ramazan ustam. Bu bir porsiyon.
Evet.
Antep usulü yiyen isteyenler.
Evet.
Bir porsiyonda bundan 4 tane ver ama biz yarım porsiyon istedik bu şekilde. Evet. Sen bana bundan yarım porsiyon, bundan yarım porsiyon ver. Masaya geçelim, sonra yiyelim.
Tamam abi.
Tamam mı abi? Masaya attığın lütfen herkese verdiğin şey olsun ha.
Aynısı.
Aa, kesinlikle.
Kesinlikle. Yeşillik birden fazla limon verme bana.
Hayır hayır hayır.
Hatta varsa eksik varsa.
Şimdi biz masaya gönderdiğimiz normal açtığımız servis.
Tamam. Süpersin.
Sen şimdi onu günler çekeceksin abi.
Tamam. Tamam abi. Evet sevgili dostlar, geldik tadım zamanına. Şimdi Osmaniye dedik, lahmacun yiyelim. Bize burayı tavsiye ettiler. Sanki doğru bir adres. Şu Antep usulü lahmacunumuz. Bakar mısın? Merdaneden çekildiği zaman kağıt gibi ince oluyor ve gevrek oluyor. Burada. Bir de Urfa usulü lahmacun da istedik. Bunda da soğan ağırlıklı olduğu için Urfa usulü oluyor bu şekilde. Bunda ekstradan sarımsak da var ama az var dediler. İzniniz olursa başlamak istiyorum. Bu da yeşilimiz, bu da limonumuz. Önce Antep'ten başlayalım. Oh.
Tekrar söylüyorum, Antep usulünde arkadaşlar az da olsa sarımsak var. Ama ben sarımsak yemiyorum. Sarımsak beni rahatsız ediyor derseniz de soğan ağırlıklı sarımsaksız bu Urfa usulü bu şekilde. Bakar mısın abi? Lahmacun var ya çok güzel olmuş ya, yemin ediyorum sana. Emre bak, içi dışı çıtır olmuş. Bak görüyor musun? Ve merdanın çekildiği nereden belli biliyorsun Emre? Şişme yok. Hepsi eşit bir şekilde. Gevrek. Şöyle sarımsak, soğan, maydanozu aldık. Az bir şey yeşillik atalım böyle. Bir de olmazsa olmaz limonumuzu sıktık. Hadi bakalım bir de şunun tadına bir bakalım. Şöyle bismillah diyelim. Sese bak. Sevgili dostlar, hem Urfa usulü hem de Antep usulü kesinlikle güzel. En çok hoşuma giden şey abi gevrek olması. O çok önemlidir. Lahmacunda aradığınız tek şey gevrek olsun ve bence malzeme konusunda sıkıntı yok. Bakar mısın? Mis gibi. Ben çok beğendim. Her ikisini beğendim. Ama her ikisinin de tadı efsane. Kesinlikle. Bu biz yarım porsiyon istedik. Hani fazla yiyemediğimiz için. Siz gelirseniz ona göre isteyebilirsiniz. Eline koluna sağlık.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ettim.
Afiyet olsun.
Doğru adreste lahmacunu yediğime inanıyorum.
Allah razı olsun. Saygılar abi.
Gerçekten de hakkını vermişsiniz.
Allah razı olsun. Senin de emeğine sağlık, diline sağlık, yüreğine sağlık.
Ne demek abi? Bizi buluşturan tavsiyelerdir.
Allah razı olsun hemşerim. Çok sağ ol.
Son olarak buraya gelecek olan misafirlerimize bir şey söylemek ister misin abi? Kapanışı senle bitirelim abi.
Abi hepsini saygıyla, hürmetle karşılayacağız inşallah. Ve hepsini inşallah memnun uğurlayacağız burada.
Evet. Evet.
Yani iyi ki geldik diyecekler. Neden?
Ben öyle dedim abi.
Ya keşke gelmeseydik, yok. İyi ki geldik diyecekler inşallah.
Güzel bir lahmacun yedik.
Kesinlikle abi.
Abi ben size teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Üçünüzün de eline koluna sağlık abi.
Allah razı olsun abi.
Çok teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Bizi ağırlamak bize şereftir.
Kesin.
Estağfurullah abi, ne demek abi.
Kesinlikle abi.
Evet sevgili dostlar, geldik güzel bir videonun daha sonuna. Ben lahmacunu beğendim. Açık ses söyleyeyim. Lahmacunlar kağıt kadar ince ve gevrekti. Bu konuda sıkıntı yok. Eğer Osmaniye'ye geldiyseniz, dedi ki biz lahmacun yemek istiyorsanız burası bir mekan tavsiyesi olarak aklınızda bulunsun efendim. Videomuzu beğenmeyi, aklınızdaki yorumları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu tarz videoları daha çok göstermek istiyoruz. Kanalımıza destek olup bildirim zilini açmadan kesinlikle çıkmıyorsunuz. Osmaniye'den herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.